Oldu, bayağı birbirimize girdik. Bizden davacı oldu bu çocuk. Hep haksız yere para kazanmak isteyen bir insan bu.
Ama temiz raporum var diyor. Psikiyatra gitmiş ve temiz raporu almış.
Ya temiz diye bir raporu yok.
Abi rapor alabiliyor.
Deli değilim
Hayır hayır yani temiz
Rapor, bak rapor veren
raporu. Deli
değil, deli, deli
doktor bile
değilim raporu.
değilim ya, temiz demek.
vermek zorunda ya. Böyle bir şey var mı ya? Adam bakıyor zaten ya.
Ya psikiyatr, bir dakika yani psikiyatristi bıktırdı ve psikiyatristi deli değilsin diye rapor mu verdi diyor.
Ya ne yapıyoruz ya?
Böyle şey olur mu? Yapma hocam Allah'ını seversen.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sevgili İrfan'cığım, biz net bilgiyi aldık. Ee, net şey aldık. Sen o maçta ilgili bir sıkıntılı bir durum yani e, hissettin mi?
Abi ben size bak.
Galatasaray'da para geldi mi?
Yaşadın mı? Bir şeyler oldu mu?
Bak iftarımızı açtık mübarek Ramazan ayı.
Anlatır mısın? Evet.
Bak iftarımı bir, bir beş dakika ben bir görüşme yapsam ve konuşsam her şeye açıklık ve net anlayacaksınız zaten.
Aynen dinliyoruz.
Bak o dönemde ben sol tarafta bulunan tribün kale arkasında bulunan kale arkasında sol tarafında bulunan tribünün liderliğini yapıyordum. O dönemde hatta fotoğraflar, videolar hepsi var.
Evet.
Biz o tribünün başındayken bu Ali Demirkaya arkadaşımız neredeydi? Dışarıda bu Okan Karcı ismini vermiş olduğu, Aziz Yıldırım yazmış olduğu mektuplar arkadaş. Bunlar kara borsa biletten zaten belli kişiler. Hani araştırın, Okan Karcı ismini vermek istediği, işte hakim karşısında konuşacak dediği insanlar. Yani o, o dönem kara borsadan yakalanan insan. Bir ikincisi, bugün baktığınız zaman Ali Demirkaya diyor ki restoranda böyle böyle bir muhabbet oldu diye. Size yemin billah ediyorum. Yemin bak Allah'ın ismidir.
Evet.
Ben orada öyle bir şey şahit olmadım. Hatta o dönemde Ali Başkan bize dedi ki çocuklar dedi kendi aranızda beş on kişi gelin, siz de ligde kaldık. Zaten biz seksen üçüncü dakikaya kadar abi yanlış mıyım? Biz ligde zaten durup durmayacağımız belli değildi abi.
Doğru, doğru, doğru.
Okey.
Bugün baktığın zaman seksen sekizde gol yiyoruz. Afyon'un orada bir gol atsaydı zaten bu, bu muhabbetlerin zaten hiçbir yapılmayacaktı.
Anlaşıldı.
Burak'ın bir pozisyonu orada gol atsa bu, bu pozisyonlar zaten hiçbirine yaşanmayacaktı zaten.
Doğru.
Tamam.
Yani İrfan kardeşim o zaman İrfan kardeşim Aziz Yıldırım'ın mektup tezi çürümüştür.
Bugün bu arkadaş işin gerçeği benim öğrendiğim ne? Şunu söyleyeyim ben size.
Doğru mu?
Doğrudur abi. Bugün şu mektup ne biliyor musunuz abi?
Ne abi o mektup?
Ali Demirkaya'nın yirmi dört Haziran itibariyle düğünü oldu.
Evet.
Bundan öncesinde Ali Bey'i ve Yusuf Çiftçi arayaraktan beyaz eşya talebinde bulunmuştur.
Yusuf Şimşek'i arayıp beyaz eşya istedi. Evet.
Ali İpek'ten ondan bundan düğün yapacağım şey gibisinden bunlardan olumlu yanıt almadığı için ha, bu, bu iş patlak veriyor.
O da. Bu ne ya?
Bir de şunu söyleyeyim, bunu inkar etmesin, bağlansın.
Yani bir dakika bir dakika ben yanlış mı anladım? Sen inanılmaz bir şey söylüyorsun. Ali İpek'i, Yusuf Şimşek'i arıyor bu e, Amigo Ali. Ve diyor ki Amigo Ali ben evleniyorum işte bana bir beyaz eşya getirin bilmem ne.
Aynen. Ha.
Bu da onlar da diyorlar ki yok kardeşim, onun üstüne onlar Amigo Ali'ye beyaz eşya hibe etmedikleri için Amigo Ali mektup yazıyor. Aziz Yıldırım'ın evinde yirmi dakika konuk oluyor. Bak bu da çok ilginç. Aziz Yıldırım
Ha.
Evinde değil, statta.
evinde yirmi dakika neyse Aziz Yıldırım huzurunda.
Şimdi bir de şunu söyleyeyim abi, net bir cevap. Bak net delilli, delilli bak. Delilli bir cevap vereceğim ben size.
Heh. Söyle göster.
Bugün internette girin, Ali İpek görevi bırakacağım dediği zaman bu statta diyor ya konfeti taşıyan Hasan İnce kendisi niye imza kampanyası açtılar da Ali İpek geri dönsün diye?
Evet.
Şimdi konuyu uzatmamıza gerek yok.
Tabii çok uzatmaya gerek yok.
Anlaşılmıştır.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Anlaşılmıştır.
Abi yalan yanlış haber gözünü seveyim. Aziz Yıldırım koca kulüp başkanı kalkıp da bir insanın mektubunu bu kadar uzatmasın.
Peki İrfan Bey bir e, mesaj daha geldi. Çok yönde mesaj geldi. Ali Demirkaya'nın evlilik programlarına katıldığı birçok evlilik
Ya
Evet abi evet.
programı var mı öyle bir şey?
Abi gündem ne olacak?
sen bırak Ali Demirkaya'yı falan. A,
Ali Demirkaya
Ama katılmış.
a, a,
gündemde olursa sana
Yani şöyle tanımlamaya çalışıyoruz.
ya bir şey söyleyeceğim. Tamam konu, hayır konu tamam
Biz de Ali Demirkaya'yı
Bu Yamuk Ali mi
anlaşılmıştır konu.
çözümlemeye çalışıyoruz.
doğru mu yoksa musun Yamuk Ali?
O da onu da soralım. Mesela Yamuk Ali mi diyorlardı Denizli'de?
Abi Türk bak abi Deniz'de bak bir sıfır iki yüz elli sekiz alan kodunu çevirin denk gelen bir numara sallayın.
Ee, herkes tanır mı bu Ali'yi?
Bak işte ben size ne diyorum abi? Rambo'yu nasıl tanıyorlar Fenerbahçe camiası
Ya tamam yeter adama tamam ya.
Peki tamam.
aynı ya.
Tamam.
Yeter adama bu kadar da şey yapmayalım İrfan.
Ya sen de sırf
Ya olabilir.
Ya ne alakası Aziz Yıldırım'la?
Aziz Yıldırım referans göster diye, sırf Aziz Yıldırım referans göster diye Ali...
Bir dakika. Ne alakası var? Adam bağlanmış, adamı bu kadar da köreltmemize bitirmemize
İrfan Bey tamam.
Ya bak
Çok teşekkür
gerek yok. Tamam.
sen de sen de az değilsin.
ederiz. Çok sağ olun.
Tamam kardeşim ya.
Çok sağ olun.
Yani Aziz Yıldırım referans gösterdi diye Sinan Engin de Amigo Ali'yi savunuyor.
Hadi ya. Ya referans göster. Olay netleştirdi bir dakika. Ben ne diyorum burada? Olay netleştirmiştir.
Mektup çürüdü, orada uzlaştık sen.
E onu söylüyorum. Ne uzatıyorsun?
Helal olsun.
Heh.
Adam oradan hakaret ediyor, o hakaret ediyor. Bilmem ne şöyle oluyor.
Beyaz
Yeter bırak.
Hocam biz burada
eşya işi ilginç değil, beyaz eşya olayı.
Bırak. Teşekkür ediyoruz İrfan Bey'e de.
bu, bu arada e, Denizli Spor Başkanı, eski başkanı Ali İpek de e, bağlanabilir birazdan.
Hattımızda.
Hocam şimdi siz dünden itibaren şöyle söylediniz.
Evet. Şu beyaz eşya olayı yalnız büyük skandal.
Ali Demirkaya gibi Ali Demirkaya gibi isimlerin hani biraz tuhaf davranışlı diyelim. Beni bağışlasın lütfen.
Müsaade, müsaade ben anladım. Ben sana özetleyeyim.
Buyurun.
Beyler, dünyanın her yerinde hangi ülkesi olursa olsun şikeyle yargılanan bir insanın, birinci kademede hüküm giymiş bir insanın, yirmi milyonluk bir camianın liderinin genel kurulunda naklen yayın altında bir adamın ismini vermesi üzerine o adama bulmak, o adamı konuşturmak basının boynunun borcudur.
Yani o büyük olay.
Bu bir.
Yaptık ortaya çıkmıştır.
İki.
Bu kadar.
Sakın ve sakın şunu yanılmayın. Bugün dünyadaki çok önemli cinayetler, dünyadaki çok önemli skandallar, çok tuhaf adamların şahitliği ve ateşlemesiyle ortaya çıkmıştır. Yani hiçbir skandal falan böyle bir akademisyen, profesör, bir hakim tarafından ortaya çıkmaz.
Evet.
Bir tane görgü tanığı bulunur. Adam belki de orada uyuşturucu satıcısı kenarda.
Hocam.
Cinayeti oradan bir Watergate'ler şunlar. Şimdi araştırın, detaya girmeyeyim.
He.
Şimdi bakın, bu adamın adı Yamuk olabilir.
Yamuk Ali.
Bu adam evlilik programlarına çıkmış da olabilir.
Her şey olabilir.
Hayır.
Adam fakirdir. Abi diyebildiği Ali İpek'ten, Yusuf'tan beyaz eşya rica da etmiş olur.
Belli Ali İpek'te sıkıntısı var hocam bunun.
Bunların ha bir dakika, bunlar olabilir.
Aynen.
Ama adam şunu bak, adam mert tarafı şu. İstese, bu adam meczup olsa, bu adam yolunda olsa, bu adam şöhreti veya Galatasaray'a tam ceza, e, zarar vermek ve Fenerbahçe'ye tam yaranmak amacıyla şunu derdi.
Yok, Galatasaray öyle derdi yok. Yok.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Derdi ki Ahmet abi bir paralar geldi ama benim
Bravo.
Galatasaray.
o gün iki tane çok girdi Ali İpek'in ağzından kulak misafiri oldum, bunu lütfen beni bağışlasın.
Yalan söyleyebilirdi yani.
Jenerik Adnan Polat, Adnan Polat gönderdi diyebilirdi.
Şu anda da aklımızda.
Demek ki adam namuslu.
Ona katılıyorum.
Adam, bak şimdi adamın amacı Fenerbahçe'yi çıkartmak, Galatasaray'a çamur atmak olsaydı gelen paraları da Galatasaray'a havale ederdi burada.
Namuslu ama akıl sağlığı.
Madem yalancı ya, madem meczup diyorlar ya, ben öyle bir şey demiyorum.
Evet.
Yamuk ya, beyaz eşya aldı ya.
Yamuk Ali. <laughs> Alamadı, alamadı.
Beyler benim kanaatime göre bu adam Kısmi arızalı, namuslu bir adam.
Peki.
Ali hattaysan seni gözlerinden öpüyorum kardeşim.
Ali Pek, Ali Ali Pek hatta, Ali Pek hatta, Ali Pek
Ali, Ali, Ali P, Ali P bir kızgın, Ali Pek mi hatta?
Ya Ali
hatta,
Tamam.
Amma
İpek'ten nefret ediyor
e,
Ali var
ya.
Denizli Spor eski Başkanı Ali İpek.
kardeşim bu denizde de.
E, iyi akşamlar, hoş geldiniz programımıza.
Dallas. Dallas gibi ya.
İyi, akş iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Efendim şimdi tekrar özetleyelim sizlere.
Ali Başkan Denizli Dallas olmuş.
Fenerbahçe Fenerbahçe Kulübü Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sayın Aziz Yıldırım Divan Kurulu toplantısında geçen hafta cumartesi günü e, Ali Demirkaya'nın mektubunu, kendisine yazdığı mektubu okudu. E, siz de o iddiaları dinlediniz. Ali Demirkaya'nın iddialarını da dinlediniz. Siz daha öncesinden Ali Demirkaya için meczup, yani deli ifadesini kullanmıştınız. E, te, şu anda yayınımıza bağlandınız. Neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Valla e, sizin arkadaşlar aradı, ben öyle bağlandım. Bir kere onu bir belli edeyim. E, herkese iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim ama arkada televizyonun sesini kısarsanız daha sağlıklı iletişim kurabiliriz.
E,
Evet.
e, şimdi bir kere bu Ali Demirkaya denilen arkadaş benim muhatabım falan değil. E, siz muhatap, siz muhatap alabilirsiniz.
Ama Aziz Yıldırım'ın muhatabı.
Fenerbahçe Kulübü de alabilir ama ben muhatap olarak almıyorum. Yani ilk önce ilk önce herkes bir olaya çıkarken haddini bilecek.
Peki. Ama ortada bir iddia var. Yani muhatap almama gibi bir durum olabilir ama ortada bir iddia var.
Peki Ali Bey, Sayın, Sayın Ali Başkan, gerçekten e, size göre Amigo Ali, Ali Demirkaya bir meczup mudur?
Ya onun Denizli herkes biliyor nasıl bir şey olduğunu.
Demin İrfan Sancar bağlandı ve dedi ki o Denizli tribünleri için çok önemli bir adam değildir. Böyle Rambo gibidir. Ee, öyle midir ya? Biz zannediyorduk ki Denizli Spor tribünlerinin lideri. Böyle biri zannediyorduk Ali Demirkaya'yı. Aziz Yıldırım zikrettiğine göre Aziz Yıldırım boşa zikretmez dedik.
Hiç, hiçbir alakası yok.
Bir de Ali Başkan iyi akşamlar, Ahmet Çakar ben.
İyi akşamlar.
Bu Amigo Ali kardeşimiz dedi ki maçtan önce Ali İpek organizasyonuyla köfte ekmek arabalarının altında konfetiler stada, stada sokuldu ve bunlar on beşinci dakikada taraftar tarafından sahaya atılmaları talimatlandı dedi ve sizin adınızı
Konfetiler gitti. Talimat verildi.
Bir, Ahmet, Ahmetciğim bir köftecilik yapmadıydım ben.
söyledi.
Onu da yapmış olduk, sağ olun.
Ama hayır, köftecilik yaptığını
Hayır, böyle bir iddia var.
Yani konfeti
söylemedi.
Böyle bir iddia var.
organizasyonu siz yaptınız deniyor.
Bu adamın lafını ciddiye alıp da bunu konuşuyorsan bravo sana Ahmet ya.
Oo bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya Aziz Yıldırım referans gösterdi.
Ben Türkiye'de herkesin lafını ciddiye alırım, bu bir. İki. Kaldı ki
İyi o zaman al, devam et o zaman arkadaş.
Ya Aziz Yıldırım
e o zaman niye bağlandın sen
Ya adam ekmek
referans gösterdi.
Ali arkadaş ya?
köftecilik yaptırdın bize arabanın altında.
Ya bir dakika Ali Başkan. Herhalde siz beni Amigo Ali ile falan karıştırmayın.
Şimdi
Burada Türkiye'de bir televizyon konuşuyoruz.
E ben, sen de beni Amigo ile karıştırma o zaman Ahmetciğim.
Fenerbahçe Başkanı. Ben seni Amigo ile falan karıştırmıyorum.
Ben, ben bir anlatamıyorum ki, anlatayım o zaman.
Ne ya? Ya bir defa şimdi senin tavrın Ali Başkan, senin tavrın son derece suçluluk kompleksi içinde bir tavır.
Neden konuşuyorsun ki ben?
Bayram değil, seyran değil. Bayram değil, seyran değil. Türkiye'de bizi milyonlarca seyreden bir insana böyle manasız giderli konuşuyorsun da hani gidere gider.
Ben giderli konuşmuyorum, giderli konuşmuyorum.
Ha biz sana köftecilik, Ali Başkan biz sana köfteci demedik, sucukçu demedik, kamyoncu demedik.
Ya onun, onun lafıyla, onun
Aziz Yıldırım'ın referans gösterdiği.
köfte, köfte, köfte arabasıyla, köfte arabasıyla ben şey taşıttırmışım. Olacak şey mi bu ya?
Bunu ben söylemedim. Ali başka şey Ali hepiniz karıştı. Hepiniz Ali'siniz zaten.
Ali abi.
Şey Ali Amigo söyledi.
Ali abi.
Efendim.
Kızmana gerek mi yok burada. Sadece onun sorusunu sana sordu. Yani işte suların altına koyuldu falan diye. Sadece oradan
Köftenin altı dedi.
Ben ciddiye
Köfte dedi.
yani köfte şeyin altına kızacağım bir şey değil yani.
alınacak bir şey yok İnancım ya.
Sadece onu söyledi.
İnancım ciddiye alınacak bir taraf yok. Ben Ahmet
Aynen biz de öyle diyoruz şu an.
Ya öyleyse, öyleyse Aziz Yıldırım niye ciddiye alıyor?
Hayır. Hayır. Tam tersi. Tam tersi. Bakın.
ben Sayın Çakar'a da, Çakar'a da bir şey demiyorum.
Tam tersi. Tam tersi.
Yani bunu ciddiye almayın bu kadar diyorum ya.
Ali İpek'in Ali İpek'in bağlanıp daha kafadan böyle arkadaşım dediği Ahmet Çakar'a böyle manidar ve nakıtalı konuşmasının arkasında ben ben ya şimdi geri biter, geri adım atma Ali Başkan, geri adım atma, devam et.
Değil ya, değil. Yanlış anlıyorsun bak. Değil Ahmetciğim bak. Değil bak. Bak yanlış anlıyorsun.
Devam et, geri adım atma. Şimdi sen beni kırdın. Benim kırılmam çok önemli değil.
Çok önemli adam değil diyorum.
Ama bu benim için emaredir.
Bunu bunu bari, bunu bari, bunu bari söyleme diyorum ya.
Demek ki
Boş ver diyorum ya.
hangisini? Hangisini söyleme?
Ya köfte arabasıyla ben nasıl taşıyorum ya?
Ben söylemedim diyorum size. Dinlememişsin, bağlanıyorsun.
Ya hala
Ben söylemedim diyorum ya.
Köfte ekmek, köfte arabası değil, köfte ekmeğin arasına konmuş.
Ya ben söyle, ben mi söyledim beyler? Tam şaşırdık.
Değil, değil, değil.
Ya şöyle söyleyelim.
Peki.
Ali İpek diyor ki Ali Demirkaya, konfetiler diyor maçtan önce köfte arabalarının büfenin altına konuldu ve stada büfe girişi var diyor.
Sokuldu.
Yani taraftarın haricinde büfelerin, büfecilerin girdiği bir yer var ve konfetiler oradan sokuldu ve Ali İpek bizlere maçın onuncu dakikasından itibaren bu konfetileri atmamızı söyledi diyor.
Oradan sokuldu. Atın diye.
Bu bir iddiadır. Neden, nasıl bir iddiadır bu?
Talimat.
E, Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sayın Aziz Yıldırım Divan Kurulu'nda kendisine yazdığı mektubu bu şekilde okudu.
Referans göster.
Şimdi bizim bu iddiayı ciddiye almamız gerekir.
Şimdi ben baştan, baştan alabilir miyim? Bir dakika.
Siz de bağlandınız, buyurun cevap verin.
Bir dakika baştan alabilir miyim?
Evet buyurun.
Bakın e, bir izah edeyim de. E, Aziz Yıldırım o zaman şartlarında e, tabii şampiyonluğu kaybetmiş bir takımın başkanı olaraktan tabii ki e, bazı şeyleri e, kendi açısından konuşmak durumunda kaldı. Eyvallah. Eyvallah. Söyle, söyleyecek bir şeyim yok. Ama bizim yaşadığımız şartlarda ligde kalmaktı. Biz ligde evet. kalmayı hedef, e, ligde kalma pozisyonunda olan bir takım olsaydık eğer ki bütün bu konuşulanların hepsi doğrudur.
Doğru.
Ama biz ligde kalacağız. Ligde kalacağız. O da puan alırsak ligde kalacağız.
Evet.
Kendimizi garanti altına almak için elli türlü e, şekilde tedbirimizi aldık. Umut elli türlü şekilde derken takımı zinde tutmaktan tutun, e, ne bileyim e, bütün şehri ayaklandırmaktan tutun.
ya bu Ali abi bunu geç başlatmak da bunun içinde olabilir yani. Bu var ya, yapılıyor.
Tabii o da taktiktir.
Geç, maç, maç geç başlamadı ki.
Evet.
Ya maçın durması, uzaması.
Hayır, onuncu dakikası.
Konfetiler olayları.
Geç başlamadı maç.
Hayır, konfeti atılıp uzadı ya maç.
Maçın uzatılması, uzatılması.
Şimdi konfetiyle falan uğraşacak vaktimiz olmadı. Onu anlatmaya çalışıyorum işte.
Anladım.
Yani bunlarla falan uğraşacak vaktimiz olmadı.
Peki Ali Bey, ben
Ben zaten
Bir dakika ya.
size sizin sizin evet.
İlk defa, ilk defa Ali İpek altı seneden sonra ilk defa konuşuyor.
Çok önemli bu.
Bir Ali İpek'i dinleyelim. Yani Sayın Başkan iyi akşamlar. Kaan ben.
Sağ ol, sağ ol Kaan'cığım, sağ ol abicim.
Ee, Sayın Başkan altı sene hiç konuşmadınız. Ve altı senedir Denizli Galatasaray maçı hakkında türlü spekülasyonlar oldu.
Denizli Fenerbahçe.
Deniz
Denizli
Pardon, Denizli
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe, özür dilerim. Ee, türlü spekülasyonlar oldu. Ee, yalnız maçtan ben de çok iyi hatırlıyorum. Bir hafta kadar önce sizin e, şeyinizi hatırlıyorum, açıklamanızı. Çantalar uçuşuyor diye. Doğru.
Araya girebilir miyim?
Hayır, ben bu kadar soracağım size.
Üç hafta önce, üç
Evet,
Rambo,
hafta önce o.
evet, evet,
Fenerli Rambo hattaymış.
Fener maçından üç hafta önce o.
evet.
O da bizim ligde e, düşmeme mücadelesi veren takımlarla ilgili verdim beyanı o benim.
Yani üç, üç, aynı şeyi söylüyoruz. Üç hafta önce çantaların uçuştuğunu söylediniz, doğru mu?
Evet. Doğru. Çantacılar geziyor dedim.
Anladım.
Evet.
Peki Ali İpek, Ali İpek ben burada açık söyleyeyim.
Anladın mı?
Sizin haklı olduğunuz kanaatindeyim. Kamuoyu da bence bunu gördü. Bu mektup tezi çürüdü. Koskoca Fenerbahçe Başkanı'nın böyle bir şeyi referans göstermesi ve bu şekilde biz de burada konuşmak zorunda kaldık. Çünkü Türkiye'nin en önemli kulüplerinden birinin koskoca başkanı bunu söylerse biz de Amigo Ali'yi ciddiye almak durumunda kalırız.
Şimdi aynı şeyi söyleyeceğim.
Ama
Bir dakika, bir açılım yapayım.
Ama Rasim'cim, Rasim'cim bir şey söyleyebilir miyim abicim?
bir şey, bir şey söyleyeyim sana vereyim. E, buyur, buyur, buyur Ali Bey.
Hiç, hiçbir şey bilmiyorsa ben onun eski arkadaşıyım Aziz Yıldırım'ın.
Evet.
Deniz'den kimseyi tanımıyorsa beni bari ara da bu adam nedir ya böyle bir mektup yazdı de ya. Ben söylerdim doğruyu.
Olabilir başkan. Aziz Yıldırım artık bambaşka bir hale geldi. O ayrı bir konu.
Peki ne söylerdiniz?
Ama bir saniye Erkut, bir saniye.
Ne söylerdi? Çok merak ediyorum.
Ben şunu merak ediyorum. Demin çok önemli bir şey söyledi. Böyle bir şey varsa o zaman Ahmet Hoca'nın dediği de çürür. Namuslu adam dedi Amigo Ali'ye. Amigo Ali sizden ve Yusuf Şimşek'ten beyaz eşya istedi mi? Siz vermeyince de Aziz Yıldırım'a bu mektubu yazarak ve yirmi dakika Aziz Yıldırım'la konuşarak sizin arkanızdan kumpas kurdu mu? Bu beyaz eşya olayı doğru mudur sizin ve Yusuf Şimşek bağlamında?
Doğrudur. De, diğer kulüp başkanlarından da istemiş. Eski kulüp başkanlarından.
Yani Denizli Spor'un eski kulüp başkanlarından da ben evleniyorum, bana beyaz eşya gönderin ben dedi.
Evet. Evet.
Siz de göndermeyince size düşman oldu Aziz Yıldırım'a o mektubu yazdı ve Aziz Yıldırım da şimdi bu hakikaten o zaman hocam Ahmet Çakar'ın sözünü geri almalı.
Evet. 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 Evet.
Amigo Ali eğer bunu yapmışsa namuslu biri değil, namussuz biridir.
Ben, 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 ben herkesten özür diliyorum.
Bu kadar basit. Evet.
Herkesten. Bu gece yaşadıklarım, altı senedir Ali Başkan ilk defa canlı yayına bağlandı. Birden topyekün Denizli'den